Kripto dünyasının belki de en akıl almaz, en tuhaf hikayesine hoş geldiniz. Evet, konumuz Dogecoin. Hani şu bir şaka olarak başlayıp sonra milyarlarca dolarlık bir deve dönüşen proje. Peki bu sevimli Shiba Inu köpeğinin arkasında yatan sır ne? Saf bir internet şakası mı yoksa paranın geleceği mi? Hadi gelin birlikte derinlere dalalım.
Her şey 2013'te başladı. Düşünün, iki tane yazılım mühendisi o dönemki Bitcoin çılgınlığına bakıyor ve diyorlar ki, yahu biz bundan daha absürt bir şey yapabiliriz. Ve yaptılar da. Dogecoin'i tamamen bir şaka, bir parodi olarak yarattılar. Amaçları tamamen buydu. Olabildiğince saçma, olabildiğince anlamsız bir kripto para ortaya çıkarmak.
Peki, o saçma şaka nereye vardı dersiniz? Zamanı biraz ileri saralım. Bir bakıyoruz ki o şakanın piyasa değeri 20 milyar doları aşmış. Evet, yanlış duymadınız. Bir internet mimi, dünyanın en büyük şirketlerinden bazılarını geride bırakacak bir değere ulaştı. Şaka adeta kontrolden çıkmıştı.
İyi de bu nasıl mümkün oldu? Dogecoin gerçekten de hiçbir değeri olmayan bir şakadan mı ibaret yoksa içinde bir para birimi potansiyeli mi taşıyor? İşte şimdi bu sorunun cevabını bulmak için bütün argümanları tek tek masaya yatıracağız. İşe en can alıcı noktadan, yani işin kalbinden başlayalım. Dogecoin'in para politikası, yani tokenomisi. Bakın, bir kripto projesini incelerken belki de ilk bakmanız gereken yer burasıdır. O meşhur sonsuz arz meselesi, bu durum Dogecoin için ölümcül bir kusur mu yoksa onu eşsiz kılan zekice bir özellik mi? İşte olay tam da burada kopuyor. Bir tarafta eleştirmenler var. Diyorlar ki her sene 5 milyar yeni coin basılıyor. Bu resmen sonu gelmeyen bir enflasyon demek. Yani elinizdeki Dogecoin'lerin değeri sürekli eriyor. Mantıklı değil mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Destekçileri ise tam tersini söylüyor. İşte bu özellik Dogecoin'i gerçek bir para birimi yapıyor. Neden mi? Çünkü bu sistem biriktirmek yerine harcamayı teşvik ediyor. Tıpkı normal para gibi. Artı, madenciler sürekli ödül aldığı için ağ her zaman güvende kalıyor ve işlemler ucuz oluyor. Yani bir kusur mu yoksa dahiyane bir özellik mi? Bütün mesele bu.
Tamam, diyelim ki harcamayı teşvik ediyor, çok güzel. Peki ama nerede harcayacağız? İşte bu soru da bizi ikinci büyük tartışmanın tam ortasına getiriyor. Dogecoin'in gerçek dünyada bir karşılığı, somut bir kullanım alanı var mı?
Eleştirmenlerin en güçlü kozu işte burada devreye giriyor, kullanım alanı, yani utility. Rakamlara bir bakalım. CryptWork verilerine göre dünya genelinde Dogecoin kabul eden işletme sayısı sadece 2150 civarında. Şimdi dünya çapında yüz milyonlarca işletme olduğunu düşününce bu rakam gerçekten de okyanusta bir damla gibi kalıyor.
Ama durun, hikaye bu rakamdan ibaret değil. Asıl soru şu, o küçük listenin içinde kimler var? Tesla var, Microsoft var, Gucci var. Yani Devler Ligi. Bu durumda akla şu soruyu getiriyor. Belki de önemli olan kabul eden yerlerin sayısı değil, kalitesidir. Ne dersiniz? Üstelik Dogecoin'in DNA'sinde zaten bir kullanım kültürü var. İnternette içerik üreticilerine bahşiş vermek ve hayır işleri yapmak. Ve artık bu kullanım alanını genişletme meselesi öyle şansa bırakılmış değil. Yeniden canlanan Dogecoin Vakfı, projeyi bir meme olmaktan çıkarıp gerçek bir teknolojiye dönüştürmek için kolları sıvamış durumda. Hatta bir yol haritası bile yayınladılar.
Bu yol haritası öyle boş vaatlerle dolu değil, oldukça somut hedefler var. Mesela geliştiricilerin işini kolaylaştıran Libdogecoin gibi temel bir araç ya da işletmelerin kolayca Dogecoin ödemesi almasını sağlayan GigaWallet projesi, hatta daha da ileri gidip Radio Doge ile internetsiz bölgelerde bile işlem yapmayı hedefliyorlar. Yakında çıkması beklenen Saç uygulaması ise tüm bu teknolojiyi son kullanıcıya, yani bize ulaştırmayı amaçlıyor. Kısacası arka planda ciddi bir teknolojik inşaat devam ediyor.
Teknoloji bir yana. Dogecoin'in asıl gizli silahı onu diğer tüm kripto paralardan ayıran o inanılmaz kültürel gücü. Yani topluluğu ve tabii ki o meşhur destekçisi.
Elbette Elon Musk'tan bahsediyoruz. Attığı tek bir tweet'in, yaptığı tek bir esprili yorumun piyasayı nasıl alt üst ettiğini hepimiz biliyoruz. Daha yakın zamanda Doge 1 göreviyle ilgili o meşhur "belki gelecek yıl" lafı bile tek başına bütün heyecanı yeniden alevlendirmeye yetti.
Peki ne bu Doge 1 görevi? Sadece bir reklam mı? Hayır hayır. Tamamen Dogecoin'le finanse edilen ve Ay'a gönderilmesi planlanan 40 kiloluk gerçek bir uydudan bahsediyoruz. Düşünsenize, bir memenin kelimenin tam anlamıyla yörüngeye çıkması demek bu. Sembolik değeri ise paha biçilemez. Kripto paraların kullanım alanı artık dünyayla sınırlı değil mesajı veriyor.
İşte bütün bu parçaları birleştirdiğimizde Dogecoin'in 2026'da tam bir yol ayrımında olduğunu görüyoruz. Bir yanda enflasyonist yapısı ve şaka geçmişi, diğer yanda harcamayı teşvik eden modeli ve dev markaların desteği. Bir yanda sınırlı kullanım alanı eleştirisi, diğer yanda ciddi bir teknolojik yol haritası. Peki bu yolun sonu nereye çıkacak? Geleceğe dair tahminlere baktığımızda ise bu belirsizlik adeta ete kemiğe bürünüyor. Şu tablo aslında her şeyi özetliyor. Kimi analistler 5 sente kadar çakılabilir derken kimileri hala 1 dolar hedefini masada tutuyor. Aradaki bu devasa uçurum, Dogecoin'in ne kadar vahşi, ne kadar öngörülemez bir varlık olduğunun en net kanıtı.
Sonuç olarak Dogecoin bizi gelip en temel soruyla baş başa bırakıyor. Bu dijital çağda bir varlığa değerini veren şey nedir? Bitcoin gibi matematiksel kıtlık mı? Ethereum gibi teknolojik bir kullanım alanı mı? Yoksa Dogecoin gibi sarsılmaz bir topluluk, kültürel bir etki ve kolektif bir inanç mı? Belki de cevap bu üçünün birleşimidir. Karar sizin, cevabıysa bize zaman gösterecek.
Hoş geldin. Bugün masada hepimizin aklını kurcalayan o meşhur soru var. Yüzlerce, binlerce kripto projesi arasından hangisinin gerçekten sağlam olduğunu nasıl anlarım?
Çok kritik bir soru çünkü seçenek o kadar fazla ki.
Aynen. Elimizdeki kaynaklarda tam bu konuya odaklanıyor. Bize önce bir tür proje röntgeni çekme kılavuzu veriyorlar, sonra da bu kılavuzu piyasanın belki de en tuhaf projesi üzerinde deniyorlar. Dogecoin.
Misyonumuz da oldukça net aslında. Sana bir sonraki projeyi incelerken kullanabileceğin pratik, somut bir analiz çerçevesi sunmak. Bunu yaparken de Dogecoin'in 2026 yılındaki mevcut durumunu, yani o şakadan milyarlarca dolarlık bir deve dönüşüm hikayesini iyisiyle kötüsüyle didik didik edeceğiz.
Harika. O zaman başlayalım. Bir projenin kalbine inmek için ilk adım ne olmalı? Kaynakların hepsi aynı noktayı işaret ediyor gibi projenin neden sorusu, yani vizyonu.
Evet, vizyon. Bu da bizi o meşhur white paper belgesine götürüyor. Projenin anayasası diyebiliriz.
Ama dürüst olalım, o belgeler genelde onlarca sayfa teknik jargonla dolu. İçinde neye bakacağımızı nasıl bileceğiz?
Harika bir başlangıç noktası. Aslında üç temel soruyu arıyoruz orada. Birincisi ve en önemlisi, bu proje hangi sorunu çözüyor?
Gerçek bir ihtiyaca mı dokunuyor yoksa sadece popüler bir akımı, bir hype'ı mı yakalamaya çalışıyor?
Kesinlikle. İkincisi, teknolojik olarak ne vaat ediyor? Yani mevcut bir teknolojinin daha hızlı, daha ucuz bir kopyası mı sadece? Yoksa masaya gerçekten yeni bir şey mi koyuyor?
Ve sanırım üçüncüsü de güvenilirlikle ilgili.
Tam olarak. Bir yol haritası var mı? Ve daha da önemlisi, geçmişte verdikleri sözleri zamanında tutmuşlar mı? Bir projenin geçmişi, geleceğin en iyi habercisidir hani.
Peki, diyelim ki projenin vizyonu harika. Kağıt üzerinde her şey mükemmel. Bu yeterli mi? Sonuçta bu bir yatırım aracı. İşin para kısmına yani finansal kalbine nasıl bakmalıyız?
İşte tam da burada kaynakların tokenomics dediği, yani projenin ekonomisini incelediğimiz en kritik bölüme geliyoruz. Burası, bir projenin uzun vadede ayakta kalıp kalamayacağının şifrelerini barındırır resmen.
Nereden başlamalıyız peki?
İlk bakacağımız yer arz yapısı. Tıpkı Bitcoin'in o meşhur 21 milyonluk sınırı gibi üretilecek toplam coin adedi sınırlı mı?
Sınırsızsa bu bir sorun teşkil edebilir, değil mi?
Hem de nasıl? Eğer sınırsızsa bu sürekli bir enflasyon baskısı yaratabilir. Yani bu elindeki değerin zamanla erimesi riski demek.
Bu çok ilginç bir nokta çünkü birazdan konuşacağımız Dogecoin'in tam da bu konuda sınırsız bir arzı var. Ama oraya gelmeden token dağılımı meselesi var. Yani pastadan kim ne kadar pay alıyor? Sanırım burada dikkat etmemiz gereken bazı tehlike işaretleri var.
Kesinlikle var. Elimizdeki analizlerde öne çıkan bir uyarı şu. Eğer tokenların %20-30'undan fazlası doğrudan kurucu ekibin ve ilk yatırımcıların elinde ise bu tehlike çanlarının çaldığı anlamına gelebilir.
Bu bir risk.
Bu hem projenin yeterince merkeziyetsiz olmadığını gösterir, hem de bu kişiler istedikleri zaman ellerindekini satıp fiyat üzerinde devasa bir baskı yaratabilirler.
Ve tabii ki en temel soru, bu token'ın bir işlevi, yani bir utility'si var mı?
Aynen, yoksa sadece alsat yapmak için yaratılmış bir varlık mı? Platformda oy kullanmaya, işlem ücretlerini ödemeye falan yarıyor mu? İşlevi olmayan bir token, ruhu olmayan bir bedene benzer bir.
Anladım. Vizyonu anladık, ekonomisini çözdük. Sırada kim sorusu var. Projenin direksiyonunda kim oturuyor? Bu insanların kim olduğu önemli mi yoksa kodun kendisi mi konuşmalı?
Günümüz dünyasında kimlik kesinlikle önemli. Raporları incelerken gözümüze çarpan bir uyarı da anonim ekiplerle ilgili.
Yani kurucular kimliklerini gizliyorsa.
Bu genellikle bir sorumluluktan kaçma eğilimi olarak yorumlanıyor. Başarılı bir geçmişe sahip, şeffaf bir ekipse projenin en büyük güvencesidir.
Bir de finansal destekçiler var sanırım.
Tabii ki projenin arkasındaki finansal güce bakmak lazım. Coinbase Ventures, Binance Labs gibi sektörün dev yatırım fonları bu projeye para yatırmış mı? Bu, projenin sadece bireysel yatırımcılar tarafından değil, kurumlar tarafından da ciddiye alındığının bir göstergesi.
Peki somut kanıtlara gelelim. Yapıyoruz, ediyoruz diyorlar ama gerçekten bir şeyler geliştiriyorlar mı? Bunu biz nasıl anlarız?
İşte bunun için biraz dedektiflik yapmak gerekiyor. Projenin mutfağına, yani GitHub sayfasına bakıyoruz.
GitHub, kodların yayınlandığı platform.
Aynen. Geliştiriciler ne sıklıkla yeni kod ekliyor, proje canlı mı yoksa terk edilmiş bir hayalet kasaba mı? Buradaki aktivite, projenin nabzının atıp atmadığını gösterir.
İkinci bir kanıt daha var sanırım, güvenlik konusu.
Evet, ikinci kritik kanıt ise güvenlik denetimi, yani audit raporları.
CertiK gibi bağımsız firmalar projenin akıllı kontratlarını inceleyip güvenlik açığı var mı diye kontrol etmiş mi?
Bu paramızı emanet ettiğimiz evin kapısının ne kadar sağlam olduğunu gösteren bir ekspertiz raporu gibi.
Harika bir benzetme. Tam olarak o.
Tamam, projenin içi sağlam görünüyor diyelim. Peki dışarıdan nasıl görünüyor? Yani piyasa ve topluluk gücü ne durumda?
Bu da bulmacanın son ama çok önemli bir parçası. Piyasa değeri projenin genel büyüklüğünü gösterir. Düşük değerli projeler büyük potansiyel sunar ama riskleri de devasadır.
Hacim ve likidite de önemli. Yani istediğim an alıp satabiliyor muyum?
Kesinlikle. Düşük hacimli bir projede sıkışıp kalabilirsin. Ama bence en önemlisi topluluk.
O nasıl ölçülüyor peki?
Projenin sosyal medya kanallarındaki tartışmaların kalitesine bakmak lazım. Herkes sadece fiyat ne zaman uçacak diye mi soruyor, yoksa teknolojiyi, gelişmeleri mi tartışıyor? Bilinçli ve tutkulu bir topluluk, projeyi en zor zamanlarda bile ayakta tutan bir can damarıdır.
Tüm bu anlattıklarından sonra bir de asla dokunma dediğimiz, gördüğümüz an kaçmamız gereken o kırmızı bayraklar listesi var sanırım. Hani en bariz tuzaklar.
Evet, olmaz mı? Birincisi, kesin kazanç vaadi. Kriptoda garanti yoktur. Garanti vaadi dolandırıcılıktır.
Net.
İkincisi, konuştuğumuz gibi isimsiz ekip. Üçüncüsü, kopyala yapıştır bir white paper. Eğer bir proje kendi vizyonunu yazmaktan acizse, o projeden bir şey beklemek hayalcilik olur.
Ve son olarak da sanırım token dağılımı ile ilgili bir madde daha vardı.
Evet, kurucuların tokenların %50'sinden fazlasını elinde tutması. Bu halı çekme yani rug pull riskinin en büyük işaretidir.
Harika. Artık elimizde sağlam bir kontrol listesi var. Şimdi bu teoriyi pratiğe dökme zamanı. Ve kaynakların seçtiği örnek Dogecoin. Açıkçası bir şaka olarak başlayıp 2026 itibarıyla hala piyasanın ilk 10'unda yer alan milyarlarca dolarlık bu projeden daha ilginç bir vaka düşünemiyorum.
Gerçekten de öyle. Bakalım bu analizden alnının akıyla çıkabilecek mi?
İlk sorumuz, Dogecoin hangi sorunu çözüyor?
İşte işin en ironik kısmı da bu. Başlangıçta hiçbir sorunu çözmüyordu.
Hiçbir.
Tamamen bir parodiydi ama zamanla özellikle Dogecoin Vakfı'nın yeniden canlanmasıyla birlikte bir vizyon etrafında şekillendi. Manifestolarında diyorlar ki, bizim amacımız teknik olarak en üstün para birimi olmak değil, halkın para birimi olmak.
Yani Bitcoin gibi bir dijital altın olup biriktirilmek yerine.
Aynen. Onun yerine gündelik hayatta bir kahve almak için kullanılabilecek basit, ucuz ve hızlı bir dijital nakit olmayı hedefliyorlar.
Ve bu da bizi o meşhur tartışmaya, yani token ekonomisine getiriyor. Dogecoin'in maksimum arzı yok. Her yıl 5 milyar yeni coin üretiliyor. Geleneksel ekonomi mantığıyla bu korkunç bir enflasyon demek. Bu projenin aşil topuğu değil mi?
İşte burası inanılmaz ilginç bir noktaya geliyor.
Kaynakları karşılaştırdığımızda gördük ki Dogecoin'in en çok eleştirilen yanı, yani o sınırsız arzı, bazı analizlerde projenin gizli gücü olarak yorumlanıyor.
Bu nasıl olabilir? Tam bir paradoks.
Gerçekten de bir paradoks. Bir yanda senin de dediğin gibi sürekli arzın mevcut değeri eriteceğini söyleyen, bunun büyük bir zayıflık olduğunu savunan kötümser bir görüş var.
Diğer yanda ise...
Diğer yanda ise tam tersini iddia edenler var. Onların argümanı şu: bu sabit 5 milyarlık arz, toplam arz arttıkça oransal olarak küçülüyor. Yani enflasyon oranı aslında zamanla azalıyor. 2026 itibariyle bu oran %3'ün altına düşmüş durumda.
Peki bu modelin avantajı ne?
İki büyük avantajı var diyorlar. Birincisi, insanları biriktirmek yerine harcamaya teşvik ederek ekonomiyi canlı tutuyor. İkincisi, ağı güvende tutan madenciler için sonsuza dek sürecek bir gelir kaynağı sağlıyor.
Ha, bu önemli. Bitcoin'in 2140'tan sonra madencileri nasıl teşvik edeceği hala bir soru işaretiyken Dogecoin bu sorunu en başından çözmüş görünüyor.
Aynen öyle. En azından argüman bu yön.
Peki ekip konusuna gelirsek, kurucuları 2015'te projeyi terk etmiş. Bu az önce konuştuğumuz kırmızı bayraklardan biri sayılmaz mı? Yani ekip anonim değil ama proje sahipsiz kalmış gibi.
Harika bir soru. Aslında bu Dogecoin'in en ilginç ikilemlerinden biri. Evet, kurucular gitti. Ama proje sahipsiz kalmadı, aksine topluluğun malı oldu. Yeniden canlanan Dogecoin Vakfı ve gönüllü geliştiriciler tarafından yönetiliyor. Ve tabii ki
Elon Musk faktörü.
projenin adeta gayri resmi CEO'su haline gelen Elon Musk. Farklı görüşleri karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. Musk'ın varlığı hem bir lütuf hem de bir lanet.
Tek bir tweetiyle fiyatı uçurabiliyor.
Ama bu durum projenin değerini sürdürülebilir temellerden koparıp tek bir kişinin keyfine bağlı kırılgan bir hale getiriyor.
Yine de şaka kökeninden sıyrılmak için somut adımlar da atılıyor anlaşılan. House of Doge ile Saç adında bir ödeme uygulaması geliştirilmesi gibi.
Evet, bu çabalar var. Ancak burada dürüst olalım. Bu projelerin çoğu yıllardır yakında gelecek aşamasında. Yani topluluk bir yandan sabırla beklerken bir yandan da projenin meme kimliğine sarılmaya devam ediyor. Bu da bizi teknik gelişime getiriyor.
Evet, o teknik isimler biraz kafa karıştırıcı. Libdogecoin, GigaWallet, bunlar ne anlama geliyor?
Kaynaklardaki bir benzetme çok hoşuma gitti. Şöyle düşün, Libdogecoin bir projenin Lego seti gibi. Geliştiricilere hazır parçalar veriyor ki Dogecoin'i kullanarak hızla yeni şeyler inşa edebilsinler.
Anladım. GigaWallet'ta bu Legolarla yapılmış dükkanların kasası gibi bir şey mi o zaman?
Tam olarak o. Shopify gibi büyük e-ticaret platformlarına kolayca bağlanmasını sağlıyor. Hatta internet olmayan yerler için Starlink uydularını kullanan Radio Doge diye bir projeden bile bahsediliyor.
Yani sadece bir şaka algısının arkasında gerçekten çalışan birileri var.
Bu önemli bir detay.
Kesinlikle. GitHub aktivitesi son yıllarda ciddi anlamda arttı. Ama bu teknik gelişmelerin henüz son kullanıcıya ne kadar yansıdığı büyük bir soru işareti.
Piyasa verilerine baktığımızda durum nasıl?
Piyasa verilerine baktığımızda Şubat 2026 itibarıyla Dogecoin'in 16-21 milyar dolar arası bir piyasa değeriyle hala ilk onda olduğunu ve günlük 1 milyar dolarlık işlem hacmini koruduğunu görüyoruz.
Bu rakamlar teknik gelişmelerden çok projenin o meşhur süper gücüne dayanıyor sanırım.
Topluluğuna.
Evet, topluluğundan bahsediyoruz. Do only good every day, yani her gün sadece iyilik yap sloganıyla hareket eden inanılmaz sadık ve aktif bir topluluk.
Projeyi yıllardır ayakta tutan da bu. Ama risk de tam burada, değil mi? Fiyat hala teknolojiden çok heyecan dalgalarına ve duygu durumuna bağlı.
Aynen öyle ve bu da bizi en can alıcı bölüme getiriyor. Tüm bu verileri masaya koyduğumuzda 2026 yılındaki bir yatırımcı için Dogecoin'in geleceği nasıl görünüyor? Elimizdeki analizler iki tamamen zıt tablo çiziyor.
Gerçekten de gece ile gündüz gibi.
Önce iyimser senaryoyla başlayalım. Bu rüyayı görenler neye inanıyor?
İyimser senaryoya göre Dogecoin sonunda o halkın dijital nakiti olma vizyonunu gerçekleştiriyor. Düşük işlem ücretleri ve basitliğiyle mikro ödemelerde standart haline geliyor.
Saç uygulamasının piyasaya sürülmesi, X platformuna entegre edileceği söylentileri ve GigaWallet. Bunlar hep bu senaryoyu destekliyor.
Aynen. E-ticaret sitelerinde yaygınlaşmasıyla gerçek dünyada nihayet bir kullanım alanı buluyor.
Ve tabii ki Elon Musk'ın o meşhur ay görevi var. 2027 için hedeflenen ve tamamen Dogecoin ile finanse edilen Doge 1 uydusu. Bu inanılmaz bir pazarlama fırsatı olurdu.
Aynen.
Bu rüzgarla birlikte bazı analizlerdeki o 1 dolarlık fiyat hedefi gerçek olabilir mi? Yani bu yaklaşık 170 milyar dolarlık bir piyasa değeri demek. Oldukça iddialı.
Çok iddialı. Diğer tarafta ise bu hayalin bir kabusa dönüşebileceğini söyleyen kötümser senaryo var.
Onların temel argümanı ne?
Bu görüşe göre o sınırsız arz, projenin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanmaya devam edecek. Bir analistin yaptığı çarpıcı bir hesaplama var.
Neymiş ha?
Artan arz nedeniyle Dogecoin'in sadece mevcut değerini koruyabilmesi için bile fiyatının her 30 yılda bir yarıya düşmesi gerektiğini savunuyor. Bu da fiyatın 0,05 dolara kadar gerileyebileceği bir gelecek öngörüyor.
Vay canına.
Bu senaryoda gerçek dünyadaki kullanım da bir türlü gerçekleşmiyor anladığım kadarıyla. Evet, kaynaklar dünya çapında hala sadece 2100 civarı işletmenin Dogecoin kabul ettiğini belirtiyor ve fiyat Elon Musk'ın tweetlerine bağımlı sürdürülemez bir yapıda kalıyor.
Hatta bir dönem heyecan yaratan o ABD hükümetinin Department of Government Efficiency biriminin kısaltmasının DOGE olması vardı.
<laughs> Evet, tamamen tesadüf çıkması ve o birimin sonradan dağılması bu tür anlatıların ne kadar kırılgan olduğunu gösteren acı bir örnek olmuş.
Yani bir yanda hikaye ve topluluk, diğer yanda matematik ve temel ekonomik veriler.
Tam olarak öyle. İki tarafın da argümanları çok güçlü.
Böylece bir kripto projesini analiz etmek için bir çerçeve oluşturduk ve bunu 2026'daki Dogecoin'in karmaşık çelişkili dünyasına uyguladık. Gördüğün gibi sınırsız arz gibi aynı teknik veri bir taraf için projenin en büyük zayıflığı iken diğer taraf için en büyük gücü olarak yorumlanabiliyor. Bu inanılmaz bir şey.
Kesinlikle ve bu durum senin için de önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Elimizdeki bütün bu materyaller bir projenin teknik sağlamlığıyla onun etrafında örülen anlatının ve topluluğun gücü arasında net bir gerilim olduğunu gösteriyor.
Dogecoin, yıllardır geleneksel finans mantığına ve teknik analiz beklentilerine adeta meydan okuyarak en üst sıralarda kalmayı başardı.
Aynen öyle.
O halde başka projeleri incelerken üzerinde düşünebileceğin son bir düşünceyle bitirelim. Dikkatin kendisinin en değerli varlık olduğu bir dünyada, arkasında milyonlarca kişilik tutkulu bir topluluğun olduğu meme gücü, teknik olarak çok üstün ama kimsenin kullanmadığı bir teknolojiden daha dayanıklı bir temel olabilir mi?
Ve belki de en temel soru. Milyonlarca insanın ciddiye almaya karar verdiği bir şakanın finansal değerini nasıl ölçersin?
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.